Fark etmek, hissetmek ve görmek üzerine. Hayat fark etmekle başlar. Binlerce insan arasından bir insanı, yüzlerce sayfa arasından bir cümleyi, dinlediğin bir şarkıdan bir melodiyi. Fark ettiğin şey senin kalbinin bakışını gösterir. Bu görüşünün de senin dünyanda bir adı, bir anlamı olur. Şimdi şöyle bir bak etrafına. Sen neyi fark ediyorsun? Hayatın koşuşturmacası arasında bir gülün açışını, bir kuşun ağacın dalına konmasını, için sıkıldığında göğe doğru kalkan başını, yağmurun ilk damlasının saçlarına düştüğündeki tavrını, otobüs şoförünün ellerindeki çatlakları, komşu çocuğunun ayakkabılarındaki çamurları, onlarca şey arasından neleri görüyor gözlerin? Güzellikleri seçebiliyor musun? Yoksa sıkıntılar, eksiklikler mi çarpıyor gözlerine? O gördüğün şeye çok iyi bak, olur mu? Çünkü gördüğün her ne ise o sensin.